Sanki bir ara kabus gördüm. Sonra bir şeye tutundum. Gitme, bırakma. Ya da büyük, güçlü bir şey benim elimi tuttu.
Hiç bırakmayacağım seni.
Bana güç veren, elimi hiç bırakmayacak bir şeydi sanki.
Benim ahiretliğim hasta. Sizi nişanlı sanıyor ama keşke aranızda dediği gibi bir şey olsa. Şu çocuğu beğenmeyenin gözünde bir körlük var derim ben.
Sen de gökteki yıldızlardan biri değil misin aslında? Gözümün önünde pırıl pırıl duruyorsun. Elimi uzatsam sanki tutacağım ama gerçekte o kadar uzaksın ki. Bir imkansızlık ne kadar uzaksa o kadar.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.